Merhaba çocuklar, ben Ayşegül öğretmen. Bugün yine size çok karıştırılan bir konu olan artık yıl nasıl hesaplanır bunu anlatacağım. Bunun hesabı da aslında çok basit. Şimdi bir yıl kaç gündü? Bunu herkes biliyor. Bir yıl 365 gün 6 saattir. Ama biz zaman ölçülerinde, zaman hesaplarında 6 saati göz önünde bulundurmuyoruz. Yani bir yıl 365 gün üzerinden işlem yapıyoruz, değil mi? Evet, peki o zaman bu artık yıl nasıl oluyor? Buna bakalım. Şimdi birinci yıl 365 gün 6 saat sürdü. İkinci yılda 365 gün 6 saat. Üçüncü yılda 365 gün 6 saat. Dördüncü yılda 365 gün 6 saat sürdü. Peki bu 6 saatler ne olacak? Toplayalım şimdi. 6, 12, 18, 24. Bu 24 saat aslında ne oluşturdu? Bir gün oluşturdu. Ve bir gün Şubat ayına eklenir. Şubat ayına eklendiği zaman da Şubat ayı 29 çekmiş olur. O yüzden biz bu Şubat ayının 29 çektiği yıllara artık yıl diyoruz. Ben size anlamanız açısından anlatayım. Bir yıl 365 gün 6 saatti. Tamam, birinci yıla bakıyorum. 365 gün 6 saat. Bundan 4 tane olacak, tamam mı? Kaç tane 6 oldu? 1, 2, 3, 4. Evet, yazalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane 6 24 saat yapar. Bu oluşan 24 saat hangi aya eklenir? 24 saat aslında bir gündür ve bir gün Şubat ayına eklenir. Şubat ayına eklenir. Bu sebepten dolayı da Şubat 29 çeker. 29 gün çeker. Yani aslında o 29 çektiği yıllar 366 gün olmuş olacak. Çünkü hepsinden 6, 12, 18, 24 bir gün oldu ya. O yüzden bir günü aslında 365'in üstüne ekliyoruz. Yani 366 gün çekmiş oluyor. Bir yıl 366 gün sürmüş oluyor. O yüzden o 4 yılda bir Şubat 29 çeker. Şimdi bunun hesabını gösterecektim size. Nasıl anlayacaktım ben? Peki artık yıl nasıl hesaplanır? Şimdi ona bakalım. Mesela biz şu an hangi yıldayız? 2024 yılındayız, değil mi? 2024 yılı artık yıl mı değil mi? Bunu 4'e bölerek buluruz. Neden 4'e bölüyorduk? Çünkü 6 saat 4 yılda bir günü oluşturduğu için 4'e bölüyorum. 20'nin içinde 4 5 kere, 5 kere 4 20.
2'yi indiriyorum. 2'nin içinde yok. Bunu indirebilmek için ne yapıyordum? Bölüme bir 0 atıyorum. Şimdi 4'ü indiriyorum. 24'ün içinde 4, 6 kere. 6 kere 4, 24. O zaman kalan 0 ise 4'e böldüğümde kalan 0 ise bu artık yıldır. Yani bu yıllarda Şubat 29 çeker. Peki başka örnekler yapalım şimdi de. Bakalım bunlar artık yıl mı yoksa artık yıl değil mi? Şimdi 2018'in artık yıl olup olmadığını bulmak için ne yapıyorduk? 4'e bölüyorduk. Şurada 2018'i 4'e bölelim. İsterseniz son iki basamağını da bölebilirsiniz. 4'e. 20'nin içinde 4, 5 kere. 5 kere 4, 20. 1'i indiriyorum. 1'in içinde yok. Tekrar buradan indirebilmem için ne yapıyordum? Bölüme 1 0 atıyordum. Değil mi? Şimdi 8'i indiriyordum. 18'in içinde 4. 4 kere 4 16. Kalan 2. Kalan 2 çıktı. Kalan 0 değil. O zaman demek ki bu artık yıl değil. Artık yıl değilse kaç çekiyordu? Şubat 28 gün çeker. Peki 2017 yılına bakalım. 2017'yi de ne yapıyoruz? 4'e bölüyoruz. Çünkü 4 yılda bir ne oluyordu? Artık yıl oluyordu. Şimdi 2017'yi 4'e bölelim. 20'nin içinde 4, 5 kere 4, 20. 1'i indiriyorum. 1'in içinde yok. Bölüme 1 0 atıp 7'yi indiriyorum. 17'nin içinde kaç kere? 4 kere 4, 16. Kalan 1. Bu da artık yıl değil. O zaman Şubat ayı kaç çekecek? Hı? 28 gün çeker. Artık yıllarda kaç çekiyordu peki Şubat? Artık yıllarda ise Şubat 29 gün çekecekti. Şimdi 2016, 16 son iki basamağına bakalım. 16 ne olur? 4'e tam bölünür. 4'e tam bölündüğü için nedir bu? Artık yıldır. 29 gün çeker. 2030'a bakalım. Artık yıl mı yoksa değil mi? 4'e bölelim. 5 kere 4 20. 0, 3'ü indirdim. 3'ün içinde yok. 1 0 atıyorum. Bölüme 1 0 atıyorum. Şimdi bunu indiriyorum. 30'un içinde 4. 7 kere 4 28. 2. Kalan yine 2. 0 olmadığı için bu da artık yıl değil. O zaman bu da nedir? 2040, bakın son iki basamağı 40. Demek ki bu 4'e tam bölünür. 2040'ı isterseniz burada 4'e bölelim. 5 kere 4 20.
4'ün içinde 4. 1 kere 4 4. Ne yapıyorum? Bu 0'ı hem buraya hem de bölüme atıyorum. Kalan nedir? 0. Kalan 0 olduğu için bu bir artık yıldır. 29 gün çeker. Peki bu 2040'tan sonraki artık yıllar hangileri? Onu nasıl bulacaktık? 4 yılda bir oluyordu. O zaman üzerine 4 yıl ekleyeceğiz. Yani 2040'a 4 yıl eklersek 2044. Bu da artık yıldır. 2044'e 4 ekleyin 48. Bu da artık yıldır. 2048'e 4 ekleyin 2052. Bunların hepsi artık yıldır. Yani 29 gün sürer Şubat ayı. Tamam mı? Şubat 29 gün sürmüş olur. Şimdi çocuklar bir tane örnek var aşağıda, buna bakalım. Bugün 10-10-2022 ise gelecek ilk artık yıl hangi yıl olur? Şimdi bakıyorum bugünün tarihine 2022 demiştim burada. O zaman 2022'nin artık yıl olup olmadığını bulmamız lazım. Ne yapıyorduk? 4'e bölüyoruz. 20'nin içinde 4, 5 kere 4 20. Ne yapıyorum? 2 indiriyorum. 2'nin içinde yok. Bölüme 1 0 attım. 2 indirdim. 22'nin içinde 4. 5 kere 4 20. Kalan 2. Kalan 0 değil. O zaman demek ki bu 28 gün çekiyormuş. Yani 28 gün sürer Şubat ayı. Artık yıl değil. Bundan sonraki ilk artık yıl 2023, 2024. 2023 de 4'e tam bölünmediği için bu da artık yıl değildir. 28 gün sürer. 2024 4'e tam bölünür. Son iki basamağına baktım 24. 24'ü 4'e bölersem 6, kalan 0. O zaman demek ki bu artık yıl 29 gün sürer. O zaman demek ki benim bundan sonraki gelecek ilk artık yılım 2024 yılında olacakmış. Bu kadar çocuklar. Artık yıl hesabında artık öğrendiğinize göre bir sonraki videomda görüşmek üzere.